Acayip, ben de acayip dedim. <laughs> Allah. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bir video çektirmediniz abicim ya. Ne diyordum ben ya? Ne soracaktım? Ne söyleyecektim?
Mide ameliyatıyla ilgili diyordum.
Evet, mide ameliyatı ile alakalıydı demiştim. Diyelim ki karar verdiniz. Tüp mide ameliyatı oldunuz. Ameliyattan çıktınız ve bundan sonra ne olacak biliyor musunuz? Hadi onları söyleyeyim ben size. Basit bir ameliyat olmadınız. Büyük bir ameliyat geçirdiniz. Mideniz baştan sona kadar kesildi, dikildi. Birkaç tane deliğiniz oldu. Bundan sonra ne olacak? İlk birkaç saat uyanmakla meşgul olacaksınız. Uyandınız, kendinize geldiniz. Sonra ne olacak? Ayağa kalkacaksınız, gezeceksiniz. Gezeceksiniz ki bacaklarınızdaki kanlar pıhtılaşmasın. Yani pıhtılaşırsa ne olur? İşte beyine, akciğeri bir yerlere pıhtı atabilir. O yüzden hemen mobilize olmanız lazım. Hemen yürümeniz lazım kısaca. Sonra ne yapacağız? Sonra nefes egzersizleri yapacaksınız. Size üfleme topları vereceğiz. Onlarla çekeceksiniz ki akciğerleriniz açılsın, büzüşmesin, kapanmasın. Sonra ateşlenmeyelim. Sonra ne yapacağız? Bir gün sonra ya da 2 gün sonra testimizi yapacağız. Midemize test yapacağız. Midedeki test dediğimiz şey ne? Size bir küçük bir kontrast madde içireceğiz ve o içirdiğimiz kontrast madde sonrasında da bir röntgen çekeceğiz. Böylece kaçak var mıdır yok mudur diye kaçak testi yapacağız. Bitti mi? Bitmedi. Bir gün daha kalacaksınız. Bir günün sonunda da sizi gözledikten sonra artık kontrole çağırmak üzere sizi taburcu edeceğiz. Bu arada ilk ameliyattan çıktıktan sonra birazcık ağrılarınız oluyor. Ağrılar ne oluyor? Üçüncü günün sonuna doğru artık neredeyse azalmış oluyor.